Sevgiallı Tarifler kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte Dubai çikolatası yapıyoruz. Öncelikle boş bir kaba 4 yemek kaşığı kavrulmuş kadayıf ekleyelim. Üzerine 3 yemek kaşığı Antep fıstığı ezmesi veya kreması, 1 yemek kaşığı tahin ekleyelim. Ardından güzelce karıştıralım. Çikolatayı eritmek için isterseniz mikrodalga, isterseniz benmari usulü ocakta eritme tekniğini kullanabilirsiniz. Eriyen çikolatamızı kabımıza alarak yan tarafları da dahil olmak şartıyla güzelce yayalım. Kalıbımızı dolaba atarak yaklaşık yarım saat kadar dinlendirip sonrasında çıkaralım. Donan çikolatamızın üzerine iç harcımızdan bol bol yerleştirelim. Kalan çikolatamızı yine benmari usulü tekniği ile eriterek sıcak bir suyun üzerinde bekleterek üst katmanını kapatalım. Çikolatamızın arka kısmına yeterli miktarda çikolata kullanmak gerçekten çok önemli. Bu bizim taban alanımız olacağı için güzel bir şekilde kapatalım. Çikolatamızı dolaba yollayarak yaklaşık 1-2 saat kadar bekletelim. Dubai çikolatamız servise hazır. Gerçekten dışarıda satın almış olduğumuz çikolatalardan çok çok daha lezzetli bir çikolata elde etmiş olduk. Kanalımı ve tariflerimi beğeniyorsanız ve yeni bir kanal olduğu için bana destek olmak isterseniz lütfen takip etmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.